Selamlar. Bugün neredeyiz? Bugün Myriad'a geldik. Myriad neresi? Tam bir öğrenci yurdu konaklaması. Şimdi öncelikle biraz lokasyondan bahsedelim. Lokasyon olarak International Academy dedikleri bir bölgede bulunuyor. Dubai'nin International Academy'sinde bulunan öğrenci konaklamaları. Buradaki öğrencilere University of Birmingham var, başka Amerikan üniversiteleri var, bir sürü okul var. Bu okullarda okuyan öğrencileri rahat bir şekilde konaklatabilmek için aslında burada yapılmış yurtlar var. Bu yurtlardan birisi de Myriad. Bu Myriad yurdumuzda oda tiplerini tek tek geziyor olacağız tabii ki. Birazdan içerideki kullanabileceğiniz alanları da gösteriyor olacağız ve hepsine tek tek bakıyor olacağız sizler için. Şimdi hep beraber içeri girelim. İçeri geldiğinizde bu tarz bir resepsiyon sizi karşılıyor olacak. Hoş geldiniz, ben kimim, sen kimsin, bu muhabbetleri yaptıktan sonrasında ise odanıza zaten yerleşeceksiniz. Daha sonrasında da hangi oda size ayrıldıysa o odaya yerleşmiş olacaksınız. Daha sonrasında konaklamanızı başlatıyor olacaksınız. Hep beraber şöyle birazcık da ortak alana gidelim. Burası resepsiyon alanı. Daha sonrasında beraber görmüş olalım. Hemen şuradan başlamak istiyorum. Gözüme çarpan yer arcade odası. Hep beraber bir arcade odasına gidelim isterseniz. Daha sonrasında odaları tek tek gezeriz. Bu arcade odası dediğimiz yerde aslında burasının toplam bir alanı. Şöyle uzaktan baktığınızda da aslında çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. PlayStation'lar bulunacak. Ondan sonra bilardo olacak. Başka neler var? İnternet odası var. Bunların hepsi burada yer alıyor olacak ve en çok vakit geçireceğiniz alanlardan birisi olmuş olacak. Hep beraber devam edelim. Burada bulunan sinema salonuna, sinema salonunu kullanabiliyorsunuz. Küçük bir sinema salonu var. Öyle çok büyük devasa bir sinema salonu gibi düşünmeyin. Burayı böyle hani bir kampüs gibi düşünebilirsiniz. Çünkü bu konaklamada da aslında sizin gibi birçok üniversite öğrencisi olmuş olacak. Yani aslında eğitim alan öğrenciler olmuş olacak. Üniversite öğrencisi demek yanlış olur. Hani burada öyle bir yaş skalamız yok sonuçta. Ve hep beraber burada güzel vakitler geçirebileceksiniz. Aynı şekilde burada yemek alanı mevcut. Yemek alanında yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. Dışarıda aynı şekilde Starbucks var. Kahvenizi alıp orada da arkadaşlarınızla takılabiliyorsunuz. Burada aslında birazcık sınır yok. Öğrenciler için dizayn edilmiş ve öğrencilerin kullanımı için uygun olan mükemmel bir kampüs diyebiliriz. Konaklama kampüsü. Hadi gelin hep beraber bir yemek alanına da bakmış olalım. Yemek alanına gitmek içinse My Bistro'ya girelim, bir bakalım ne var ne yok. Burada hemen English Pet'in logolarını da görüyor olacaksınız. Yemek alanında güzel yemeklerimiz var ve burada da aslında o yemekleri de şöyle biraz milletin tabaklarına bakaraktan görelim. Hemen şöyle tabakları gösterebiliriz. Neler var neler yok. İşte makarnamız var, ondan sonra pilavımız var, yoğurt, moğurt bir şeyler var. Burada da istediğiniz yemeği yiyebiliyorsunuz. Hadi gelin birazcık daha ilerleyelim. Burada açık büfe şeklinde buradan yemeklerinizi alabiliyorsunuz. Aynı şekilde istediğiniz hazır yemekler olursa da burada sipariş verip mesela şurada main dish diyor. Buradaki fiyatlara da baktığımızda yirmi dirhem civarında fiyatlar olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Peki bunun dışında nelerimiz var burada? Aynı şekilde burada tatlılarımız var, ondan sonra meyvelerimiz var, kahvemiz var. Bizim için kahve, buradan kahve de alabiliyorsunuz. Ve burada da aslında oturma alanları var. Mükemmel bir şekilde dizayn edilmiş bir yurt olarak düşünebilirsiniz. Burada da sinema alanındayız ve bu sinema alanında da düzenli aralıklarla filmler oynatılıyor. Akşamları burada gelip filmlerinizi izleyebiliyorsunuz. Hep beraber burada iki tane hoparlörümüz var, ekranımız var. Bu alana yerleşip aslında arkadaşlarınızla yayılarak daha sonrasında filminizi izleyebiliyorsunuz. Şimdi tekrar odalara gitmek için hareket ediyoruz. Burada da tatlı bir kedimiz var. O kediyi de sevebilirsiniz. Hadi bakalım devam edelim.
Burası da aktivite odamız ve burada işte bilardomuz var, arkadaşlarımızla vakit geçireceğimiz yer var, televizyonumuz var, ondan sonra buz hokeyimiz var, langırtımız var, her şeyimiz var. Burada da bir tane de lavabomuz ve içme suyu içebileceğiniz musluğumuz da var. Bunların hepsi tamamen kullanımı ücretsiz olarak sizlere sunuluyor olacak. Hadi bakalım devam edelim. Diğer oda tiplerimizi görelim. Koridorlarımız da bu şekilde gerçekleşiyor olacak. Herkesin bir tane kartı var ve o kartla beraber kapılarınızı açabiliyorsunuz. Burayı yani birazcık daha lüks bir otel gibi de düşünebilirsiniz. Buradaki odalarda aslında gerçekten konforu hissedeceksiniz. Burası da tek kişilik odamız ve bu odada da kendi içerisinde zaten banyosu mevcut. Hemen bir odanın içerisine bakalım, sonrasında da oraya da gireriz. Şimdi kendi odamızda neler olmuş olacak? Tek kişilik bir yatağımız var burada. Tavanlar gerçekten geniş ve ferah, bunu söyleyebilirim ve burada uzunca bir masamız var. Bu masamızın içerisinde bir tane buzdolabımız var. Mini buzdolabımız var. Onun dışında çekmecelerimiz bulunuyor. Yatağımızın altında da zaten yeteri seviyede bir depolama alanımız mevcut. Onun dışında çalışma sandalyemiz var, camımız var. Onu açabiliriz ve sonrasında başka neyimiz var? Tabii ki dolabımız var. Uzun dönemli geldiğiniz takdirde de size yetecek kadar bir alan sağlanmış oluyor. Hemen uzun dönemli geldiğinizde size yetecek kadar bir depolama alanımız da burada mevcut. Bunun dışında tek kişilik odanın içerisinde ne var? Hemen şurada sürgülü kapının arkasında bir tane de banyomuz var. Burada duşakabinimiz, lavabomuz ve tuvaletimiz mevcut. Bunun dışında da aslında tek kişilik oda tiplerimiz bu şekilde diyebilirim. Şimdi bir de stüdyo dairemizi görmüş olalım. Burası buranın en büyük odası. Hemen dolapla başlayalım. Şu şekilde çok geniş bir dolabı var. Onu söylemem gerekiyor. Buradaki buzdolabı tabii ki daha büyük. Bu stüdyonun içerisinde bir buçuk kişilik bir yatak mevcut. Masası bir tık daha küçük ama televizyonu var. Daha sonrasında kitaplığı var, koltuğu var, sehpası var. Yani aklınıza gelebilecek, ihtiyacınız olabilecek her şey burada mevcut. Yine aynı şekilde banyomuzda da her şeyimiz mevcut. Devam edebiliriz. Şimdi paylaşımlı odalara doğru devam ediyoruz. İki kişilik odaya geldiğimizde ise stüdyodaki kadar bir buzdolabıyla karşılaşıyoruz. Aynı şekilde çok güzel bir depolama alanımız var. Diğer odalardaki gibi çok geniş bir depolama alanımız var. Buradaki tek farkımız nedir? Tek kişiliklerden farkımız iki katı genişliğinde iki kişi beraber kullanıyorsunuz ve iki tane çalışma masası, iki tane yatak, tek kişilik yataklarımız var burada. Çok rahat, herkesin kendi ışığı ve prizleri olan bir alan diyebilirim. Bunun dışında bu odaların içerisinde de yine aynı şekilde banyomuz da mevcut ve bu banyo içerisinde de rahatlıkla kullanımınızı gerçekleştirebilirsiniz. Burada en çok dikkat etmeniz gereken nokta ise tavan yüksekliği. Tavan yüksekliği gerçekten çok, çok yukarıda, çok rahat edebileceğinizi söyleyebilirim. Hemen havuzu gösteriyor olacağım. Hadi gelin hep beraber Myriad konaklamasının havuzuna bakalım. Burada iki tane tuvaletimiz bulunuyor. Havuz içerisinde kullanabileceğiniz, havuza geldiğinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir de duşlarımız var. Duşlarımızı da istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Şimdi havuzu en son gösteriyor olacağım. Oraya kadar birazcık yürümüş olalım. Şimdi burası bir teras kat. Daha önce de söylediğim gibi teras katta bulunan havuza geldik şimdi. Ve burada da hani diğer odaları görebiliyorsunuz. Buralarda konaklarken aslında bu tarafı da gözlemleyebilirsiniz. Öyle bir şansınız da olabilir.
Havuzun kullanımında şunu söylemem gerekiyor. Havuzun kullanımında belli saatler var. Belli saatlerde karışık, belli saatlerde mesela sadece kadınlara özel olarak açılabiliyor. Buna da belki dikkat eden öğrencilerimiz varsa sadece kadınlara özel olarak açıldığı saatlerde var. Havuz burası hani böyle olimpik havuz, böyle spor yapacağım hevesiyle değil de aslında buradaki havuzu tam manasıyla serinlemek için, arkadaşlarla takılmak için kullanıyor olacağız. Şimdi görünce anlayacaksınız. Havuzumuz böyle hani yarı olimpik havuz uzunluğunda diyebilirim ama derinlik olarak da maalesef o kadar derin bir havuz değil. Burası gerçekten dediğim gibi serinlemek, burada arkadaşlarla keyifli vakit geçirmek için kullanabileceğiniz havuz. Havuzdan çıkar çıkmaz da yine duş alabileceğiniz bir alanımız var. Havuzun dışında da burası hani konum olarak da baktıysanız zaten hani Dubai'nin böyle artık yerleşim yerlerinin arasında en son noktalarda, bir tık uzak hani yerleşim yerlerine. Buradan sonrası artık daha da ilerisine gittiğinizde artık bu çöl safarileri yapılabilen alanlara gelmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla buradan sonrasında da bu tarz hani çok yerleşim yerleri yok ama buradan da zaten hani bütün servislerinizde kalktığını biliyorsunuz. Fitness alanımız var. Bu fitness alanımız içerisinde de çok rahat bir şekilde kendi sporunuzu gerçekleştirebiliyorsunuz. Hadi gelin birazcık bir bakalım ne var ne yok, ne kadar büyükmüş, birazcık görmüş olalım. Buradaki öğrenciler de burayı çok rahat bir şekilde kullanabiliyor. Yeterince büyük, hani Türkiye'deki çoğu fitness salonundan daha büyük diyebilirim. Mahalle arasındaki fitness salonlarından. Bütün ihtiyacınızı görecek kadar bir fitness alanımız var burada da. Yürüme bantları olsun, kürek makinesi olsun, ondan sonra bütün ağırlıklar olsun, serbest ağırlıklar olsun. Başka neler var? Şurada barfix barı görüyorum. İstediğiniz her türlü ihtiyacınızı karşılayacak bir alan olduğunu söyleyebilirim. Şurada da hemen bir yerimiz var. Hemen oraya da bir girmiş olalım. Burada da bir mini marketimiz var. Bu mini market içerisinde de ihtiyacınız olan işte sabun olur, bilmem ne olur, işte tuvalet kağıdı olur, artık ne ihtiyacınız varsa da su olur. Kendi yemeğinizi kendiniz yapmak istiyorsanız onun için bir şeyler alabilirsiniz. Sürekli olarak burada hazır yemekler var, noodle'lar var. Hani o tarz bir şekilde geçiştirmek istiyorsanız buradaki markette kullanabilirsiniz. İhtiyacınız olan her şeyi burada bulabileceğinize eminim. Aynı şekilde çikolata bilmem ne bilmem ne, işte aklınıza gelebilecek sigaralar da yine keza burada satılıyor. Şöyle aslında küçük bir içeri girebiliriz. Hızlı bir şekilde içeri girmiş olalım. Bir bakalım ne var ne yok. İşte burada konfleksler var. Aynı şekilde bulabileceksiniz. Buradaki market fiyatlarına baktığımızda ise yirmi dinar arasında değiştiğini göreceksiniz. Burada işte çikolatalar var, bilmem neler var. Yurdunuzda ihtiyacınız olacak sütler burada mevcut. Ondan sonra yumurta mevcut. Aklınıza gelebilecek işte meyveler burada, şampuanlar burada, dondurulmuş ürünler var. Ondan sonra burada gördüğünüz gibi aslında peynirler var, muz var, elma var. Yani aklınıza gelebilecek her şey mevcut. Şimdi kamerayla da zaten üç aşağı beş yukarı fiyatları da çekmiş oluyoruz. Ve burada işte şampuan fiyatları olsun, ondan sonra deterjan olsun, tabak çanak, plastik tabak çanak her şeyi görebiliyorsunuz. Dondurulmuş gıdalar gerçekten öğrenciler için en en ideal şeylerden birisi. Bu dondurulmuş gıdaları mikrodalgada bile yapabiliyorsunuz, fırınlarda yapabiliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde burada da kullanabileceksiniz. Eğer siz de Dubai'de dil okuluna geldiğinizde The Myriad Kampüsü'nü aslında sizler için gezdik. Bu Myriad Kampüsü'nde kalmak için de bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Bizden haberdar olmak için de Lemon Akademi'ye abone olun.